Bayrampaşa'dan tarihe, sanata, kültüre, Haliç'e yedi dakika kırk beş saniye. Eyüp Sultan Bayrampaşa tramvay hattı geliyor. Entegre olduğu raylı sistemler ve Eyüp Sultan iskelesiyle İstanbul'un pek çok yerine toplu taşımayla daha hızlı ve daha konforlu bir ulaşım mümkün oluyor. İki ilçede altı yüz doksan binden fazla vatandaşın hayatına dokunacak olan Bayrampaşa Eyüp Sultan Tramvayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin son beş yılda hayata geçirdiği raylı sistem projelerinden sadece biri.
Toplam altmış beş nokta bir kilometrelik raylı sistem hattını elli yedi aylık bir süre içerisinde tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk.
Uzun bir onay sürecinin ardından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla gerçekleştirdiği projede kazıya başlıyoruz.
Projelerimizi Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na sunarak proje ve fizibilite onayımızı aldık. Geldiğimiz süreç içerisinde Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı'na projemizin kamu yatırım programına alınması için üç sefer başvuruda bulunduk. Fakat projemiz yatırım programına alınmadı. Kendi öz kaynaklarımızla iki bin yirmi dört yılı Mart ayında ihalesini gerçekleştirerek hattımızda çalışmalarımıza başlıyoruz.
Eminönü Alibeyköy tramvay hattının bir uzantısı olarak tasarlanan hat, Eyüp Sultan ve Bayrampaşa'yı birbirine bağlıyor. Yerin altından gidecek bölümleri sayesinde O üç karayolu trafiğini etkilemeden Bayrampaşa halkının kısa sürede Haliç bölgesine ulaşmasını sağlayacak. Hattın rotası ve her bir durağı farklı ihtiyaçlar gözetilerek tasarlandı.
Bayrampaşa ve Eyüp Sultan bölgesinden gelen yoğun yolculuk talepleri, İ E T T verileri, minibüs yolculukları ve otomobil yolculuk kullanımlarını değerlendirdiğimizde burada kesintisiz bir raylı sistem hattı gereksinimi olduğu modellerimizde çıkmıştı. Tasarımda yola çıkarken tramvay kurgusuyla yola çıktık. Yüksek eğimlerin olması, yoğun konut stoğunun bulunması sebebiyle özellikle Demirkapı istasyonundan itibaren yer altından devam etmek durumunda kaldık. Eyüp Sultan istasyonumuz yine Eyüp Sultan Camii'nin karşısında yer almakta. Burada tarihi bölge ile entegrasyonumuz bulunuyor. Dolayısıyla çok hassas davranmamız gerekiyordu. Buradaki peronların tasarımı, yolcu erişimi, tarihi dokuya zarar vermemek. Bunlar tasarımda bizi zorlayan noktalar oldu. Ama aynı zamanda da hepsini yaptığımız tasarımsal çalışmalarla çözüm ürettik. Ardından e, yüksek eğimlerden dolayı Demirkapı istasyonuna e, doğru yer altına batmaya başladık. Demirkapı istasyonu bir karma istasyon oldu. Yarısı yer altında. Ardından Bayrampaşa ve Bayrampaşa Meydan istasyonları gelmekte. Aslında bütün metro projelerinde e, tasarım yaklaşımı olarak ortaya koyduğumuz bir takım kriterler var. Işıklık tasarımlarımızla Gün ışığını istasyon içine almak için tasarımlarımızı zorluyoruz. Burada Bayrampaşa istasyonunda bu şekilde böylece bir enerji tasarrufu da sağlamış oluyoruz.
Ayrıca motorlu araçlardan kaynaklanan karbon emisyonunu düşüren projede kullanım süresi içinde üç yüz milyon liradan fazla tasarruf sağlanacak. Saatte tek yönde on bin iki yüz altmış yolcu taşıma kapasitesine sahip olan hat üç nokta iki kilometre mesafede beş istasyondan oluşuyor ve toplam yolculuk sadece yedi dakika kırk beş saniye sürüyor. Çevre ilçelerde yaşayan vatandaşlarımızla beraber iki milyon yüz binden fazla insan bu projeyle trafikten etkilenmeden hızlı bir şekilde Haliç'e ulaşacak. İstanbullular hat üzerindeki birçok tarihi, kültürel ve sosyal alana daha hızlı ulaşacak.
Bu tramvay açıldıktan sonra ulaşım daha çok kolaylaşacak. Buraya gelmek daha kolay olacak.
sekiz dakikada hemen orada ulaşabileceğiz. Sonuçta hafta sonu, hafta içi de eşlerimizi beklemek zorunda kalmayacağız. Bineceğiz, sekiz dakika sonra orada olacağız. Sonuçta bu, bu bizler için çok güzel bir şey.
Şimdi ben emekli bir insanım. Canım sıkıldı. Bineceğim iki dakikada gideceğim oradan sahil yapacağım. Tekrar geleceğim. On numara bir şey.
Süper yani. Güzel bir proje.
Eyüp Sultan Bayrampaşa tramvay hattıyla sadece Haliç'e değil, entegre hatlarla beraber İstanbul'un her yerine ulaşım kolaylaşıyor. Raylı sistemlere ek olarak deniz ulaşımına da entegre olan hatla beraber İstanbullular yedi dakika kırk beş saniye içinde Bayrampaşa'dan denize, denizdense bir saatten kısa bir sürede Üsküdar'a, Kadıköy'e veya Beşiktaş'a gidebilecek.
Raylı sistemler üretiminde gerçekleştirdiğimiz tarihi başarılara bir yenisini daha e, eklemiş olmanın heyecanı içerisindeyim.